Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vamps, İtalya Serie A'da Salernitana ile Sassuolo karşı karşıya geliyor. 30 puanla 15. sırada yer alan Salernitana düşme potasının 7 puan üzerinde, son 6 lig maçından da beraberlikle ayrılan Salernitana puanları tek tek topluyor, Sassuolo ise 40 puanla ligin orta sıralarında yer almakta. Son maçında Juventus'u 1-0 mağlup eden Sassuolo, ilk dönem Salernitana'yı 5-0 ile geçmişti. Keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Gollü geçer, 2, 5 üst 1.62 16-0-0.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.